Zaten yorgunsun. Niye uğraşıyorsun bunlarla? Kızlar hallederdi.
Kafam dağılıyor Fikret, oyalanıyorum biraz.
Sana iyi geliyorsa. Sence bu adamın niyeti ne?
Kimin? Mehmet Kara'nın mı?
Bana pek iyi niyetli gelmedi de.
Fikret adam imza yetkisini devretti bana. Yani iyi niyetli olduğunu daha nasıl gösterebilir ki?
İşte tam da bu yüzden iyi niyetli gelmedi. Daha bugün tanıştınız. Adam sana anında imza yetkisi veriyor. Garip değil mi?
Haminem, maşallah sen sevdin Betül'ün tatlısını.
Sevdi sevdi.
Ay yiyor ama şekeri mekeri çıkmasın sonra.
Azıcık bir şey yiyor zaten Şermin Hanım. Çıkmaz şekeri.
Haminem sen hatırladın mı? O bey kimdi?
Hangi bey?
Hani az evvel geldi ya yakışıklı bir bey. O. Ha? Unuttu bile. Lütfiye Hanımcığım siz az yediniz, daha buyurmaz mısınız tatlıdan?
Benim için kafi, teşekkür ederim.
Mehmet Bey de iyi birine benziyor aslında ama sarımsağı da gelin etmişler. Kokusu 40 gün sonra çıkmış.
Anneciğim, bizi alakadar etmeyen mevzulara girmesek mi artık?
İyi akşamlar.
Aa, hoş geldin Füsun teyze.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Lütfiye Hanım.
Füsun? Hayırdır, nereden çıktın sen böyle?
Züleyha'cığımı merak ettim. Vallahi aklım hep onda.
Tabii tabii. Gel hadi gel, geç otur şöyle yanıma otur. Meraktan kurdeşen döküyorum demiyorsun da Züleyha'yı merak ettim.
Demir Bey'den bir haber var mı?
Şu an yok ama iyi bir haber alacağız inşallah.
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 Hah, Ali Rahmet geldi. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Lütfiye. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne bileyim Züleyha, ben de iş adamıyım ama hala Çetin'e imza yetkisi vermedim mesela. Ki Çetin bizim canımız, ciğerimiz. Kardeşim gibi benim. Bunda bir iş var. Kimse kimseye durduk yere imza yetkisi vermez.
Fikret, Demir yok diye beni korumaya çalıştığının farkındayım. Sağ ol, var ol gerçekten. Ama ben kendimi koruyabilirim. Merak etme.
Tabii ki koruyabilirsin. Ben sadece destek olmak istiyorum sana.
Oluyorsun zaten. Oluyorsunuz. Ali Rahmet Bey, sen, Lütfiye Hanım. Hep yanımdasınız. Hep iyiliğimi düşünüyorsunuz. Hakkınızı ödeyemem gerçekten ama benim için endişelenmene lüzum yok. Gerçekten yok.
Tamam. Ama ihtiyacın olduğunda yanında olduğumuzu bil yeter. Anlaştık mı?
Fikret amcam geç gelecek deyince biz yedik.
Aa, iyi yapmışsınız.
Sana bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok yok, hiç zahmet etme, ben yedim. Nerede Fikret?
İçeride.
He. Züleyha yok mu?
O da içeride.
He.
Züleyha ile Fikret mi o? Gözüm de pek karanlıkta seçemiyor da.
Hı, onlar canım onlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Züleyha, iyi akşamlar. Amca hoş geldin. Hoş bulduk Fikret.
Füsuncuğum, sen de hoş geldin.
Hoş buldum canım. Züleyha, Demir'den haber yokmuş hala ha?
Öyle evet.
Ah, ah canım. Allah sabır versin.
Hatırlatmasan olmaz değil mi?
Olsun olsun.
Allah'tan Fikret burada. Ali Rahmet Bey burada. Ne güzel seni yalnız bırakmıyorlar.
Füsuncuğum sadece onlar mı? Lütfiye Hanım burada, ben buradayım. Hepimiz buradayız. Niye Züleyha yalnız olsun?
Oh oh ne güzel maşallah. Hakkınız ödenmez vallahi.
Sağ olun, sağ olun. Hadi Fikret, yolcu yolunda gerek.
Tatlı ikram etseydik gitmeden.
Teşekkür ederim. Ben yedim zaten, çok tok. Biz gidelim. Haydi Lütfiye, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar
Güle güle.
Züleyha, iyi akşamlar.
Ali Rahmet. Yavrum güle güle.
Görüşürüz.